O yüzden şey diyeyim ama çok fazla şey deriz aslında ama son, son noktayı siz koyacağınız için öldüğünde o yüzden fazla da ellemiyorum yani.
Tamamen tamamen vatandaşın yorumuna bırakıyoruz bunu.
Orada. Hemen. Evet.
Peki e, şimdi e, arkadaşlardan da rica edeceğim, V T R'si hazırsa e, hurma ile alakalı bir V T R vardı.
Hurmadan kurtulamadık mı?
Şimdi az önce siz iki bin yirmide, iki bin yirmide unutamayacağım iki şey var dediniz.
Hurmayı geçelim bence, yapmayalım dedim. Evet.
Biri belde evleri, ikincisi hurma atağı dediniz.
Ama tamam da devamlı eleştiriliyor, eleştiriliyor oluyor diye. Ondan sonra da bizi de...
Şimdi onunla ilgili bir önce V T R'miz hazır mı rejiden? Hazırsa o V T R'yi bir izleyebilir miyiz?
Evet.
Onun akabinde sohbete devam edelim.
Trabzon hurması, namı diğer cennet meyvesi. Karadeniz'de kış mevsiminin vazgeçilmezi olan meyve hem protein hem vitamin deposu.
Bunun pekmezini üreterek aynı zamanda şurada gördüğünüz şekilde asılı kurutulmuşunu elde ederek ticari ürün noktasında değerini bulmasını ve aynı zamanda da üreticilerimize de bir katma değer oluşmasına vesile olmak için yola çıktık.
Ordu'nun Şirin ilçesi Ünye'de şu sıralar hummalı bir çalışma var.
Burada her şey doğal ortamda, arkamda görmüş olduğunuz bir ormanlık alan var. Hemen burada yanı başındaysa kazanlar, bakır kazanlar. Bu bakır kazanların içerisinde hurma pekmezi yapılıyor. Hanımefendiler gördüğünüz gibi saatlerce bu kazanları böyle karıştırarak pekmez elde ediyor.
Asla bıçak değmeyecek şekilde parçalıyoruz ve kazanımızın içine atıyoruz.
Pekmez yapımı için yıkanıp saplarından temizlenen hurmalar kazana atıldıktan sonra tek tek elle eziliyor.
Ezdikten sonra burada kaynamış olan suyumuzun içine döküyoruz. Bir taşım kaynadıktan sonra bunu süzüyoruz. Daha e, ikinci olarak tekrar yeniden tülbentten süzüyoruz. Daha sonra o süzmüş olduğumuz suyu bu şekilde tavalara koyarak pişmesini bekliyoruz.
Pişme süresi ise altı ila sekiz saat arasında.
Binbir zahmetle hazırlanan hurma pekmezinin lezzetine bakacağım. İçerisinde ceviz var. Ceviz ayrı bir lezzet verdiği için içine konmuş. İnanın muhteşem bir lezzet. Kurutulacak olan hurmalar gördüğünüz gibi elde tek tek soyulduktan sonra burada ipe diziliyor ve ardındansa burada bulunan sıcak suya batırılıyor. İpe dizilmiş olarak kurutulan bu hurmalar tam yirmi gün boyunca burada bekletiliyor ve ardından yenecek hale geliyor. Bu yirmi gün önceki hali bu şekliyle burada kuruyor. yirmi gün sonraki hali de işte bu.
Şimdi e, Ünye Belediyesi'nin bu hurma atağı var. E, tebrik ediyoruz. Tamam, güzel bir çalışma. Benim gözümde gerçekten güzel bir çalışma. Ama biz ulusal kanallarda sadece hurma balıyla değil, değişik şeylerle de ön planda olmamız gerekiyordu diye düşünüyorum. Nacizane benim fikrim. Ee, ne kadar büyük bir atak yaptık, ne yaptık bilmiyorum ama Cihan Bey'in aklından çıkmayacak gibi görünüyor. iki bin yirmi hurma, belde evleri ve iki bin yirmi.
Evet. Hurma deyip de geçme, bir söz vardır yani. Biliyor, biliyor, bili- biliyorsunuz malum sözü.
Söz kalsın, söz kalsın, yemiyoruz hurmayı biz, söz kalsın, hurma balını içeceğiz.
Yani hurmayı ben biliyorsun. Aynen.
Şimdi bununla ilgili ben sizin e, yorumlarınızı bir alayım. Onun akabinde Oktay Bey'e de döneceğim. Onun sonrasında da.
Şimdi Oktay Bey siz mi yapın? Biz, ben başlayayım.
Ya hiç fark etmez ama ben başlayayım madem ki. E, reklamın iyisi kötüsü olmaz. Yani e, Hüseyin Bey hurma ile ilgili bir atak yaptı. Bunu sonuçta şöyle düşünelim. E, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı da e, tarımla ilgili e, büyük ataklar yaptı. E, bence Hüseyin Bey'in yapmış olduğu e, hurma olayını da ben normal karşılıyorum. E, ulusal medyaya çıktı. Reklamın iyisi kötüsü olmaz. Bu kötü bir şey de değil. Sağlıklı bir e, ürünü e, tanıtıldı. E, bir de şöyle düşünelim ama ben burada tabii ki Sayın e, Ünye Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı'dan e, şunu da rica ediyorum. Bu sadece Ünye Belediyesi'nin e, kendi konsepti içinde yapılan bir şey değil. E, istihdama dayalı, e, köylünün ürettiği malı e, bizzat satarak en azından teşvik etmiş olur. E, bence bu yönde de bir çalışma yaparsa e, gayet iyi bir çalışma olduğunu düşünüyorum ben.
Evet. Şimdi ben de bu, bu röportajla ilgili e, bir iki konuya parmak basayım. E, öncelikle şunu söyleyeyim. Biz yani burada hurma olsun, ceviz olsun, fındık olsun veya kivi olsun, başka mahsuller olsun. Bunların hiçbirine karşı değiliz. Bunların tabii ekonomiye kazandırılması e, çok çok önemli bir şey. Ama devamlı hurma, hurma, hurma olunca da göz önünde. Şimdi hurma için, hurmayı tanıtmak için, hurmayı tanıtmak demeyelim de kendi yapamadıklarını, kendi yapamadıkları, edemedikleri projeleri, projelerle, projeleri olmadığı için hurmayla gündeme gelmek istiyorlar. Bu yüzden de şimdi mesela şimdi Star'ı gördük. Yakında T R T gelecek. Daha sonra Show gelecek. Bütün televizyonlar kanallarını davet ediyorlar. Hurma, hurmayla e, Ünye'yi tanıtmaya çalışıyorlar. Ben bir kere şunu kabul etmiyorum. Ünye vizyonu olan, Ünye içerisinde bağrında büyük değerli insanların yetiştirdiği bir memleket. Ve Ünye'nin hayali, çitası en üstteyken bu zihniyet Ünye'nin çitasını buraya çekti. Aşağılara çekti. Böyle bir şeyi ben kabul etmiyorum. Bizim nasıl televizyon olarak, Ünye'nin televizyonu, Ordu'nun televizyonu olarak çitamız, çitamızı yukarıya koymak istiyorsak, her zaman bayrağı yukarıya taşımak istiyorsak, Ünye'de bayrağı yukarı götürmeli. Bu belediye ne yazık ki vizyonsuzluğuyla, Üzerine basıyor. Vizyonsuzluğuyla maalesef Ünye'nin bayrağını aşağı indirdi. Çıtasını aşağı indirdi. Bir kere buradan kınıyorum. Yeni güzel bir ekip oluşturun. Yeni projelere imza atın. Önünüzde üç yılınız kaldı. üç yıl da kalmadı. iki yıl kaldı. Son bir yılı saymıyorum. Son bir yılda zaten ee, ne hallere düşeceğinizi göreceğiz. Çünkü seçim çalışmaları olacak. Evet, şimdi hurma ile ilgili
Son bir yılda güvenen Ahmet Çamyar Başkan vardı.
evet, o da biliyorsunuz.
Son bir yılda da yarı yolda Cuma namazında kaptırdı.
Aynen öyle. Ya şimdi Enver Yılmaz ne diyordu? altı yüz yirmi belediye başkanı gider ben gitmem diyordu. İlk giden kendisi oldu. Gideni de gide evet gideni de zaten kimse aramıyor.
İyi adamdı, Cuma gecesi gitti ama.
Bunu da söyleyeyim yani. Şöyle yapayım. Ee, şimdi gelelim hurmaya. Konumuza gelelim. Şimdi hurma hurma hakkında ne konuşalım? Hurma sağlığa iyidir. Hurma şöyledir. Hurma e, böbrek şeylere e, sindirim sistemi soluna falan diyor.
Onunla alakalı çok konuşmaya gerek yok. Ben
Ben
Ama şunu söyleyeyim ben.
şöyle söyleyeyim.
Şunu söyleyeyim. Bakın. Yine üzerine basarak söylüyorum. Ya burada yaptıkları olaya kendileri bile inanmıyorlar. Kendileri ulusal ulusaldaki seksen üç milyon insanı yanıltıyorlar. Yanıltıyorlar ya. Orada çıkmışlar. Diyorlar ki köylülerin yaptığı, köylülere istihdam, köylülerin yaptığı hurma. Allah aşkına orası köylü mü ya? Burası Asarkaya. Asarkaya'da kendi tesisi. Orada pandemiden dolayı üç beş kadın yatmasın diye, personeli yatmasın diye koymuşlar kazanı. Ne yapalım? Koy, boşa para vermeyelim diye. Kazanı doğurmadan evirip çeviriyorlar, şey yapıyorlar. Ya kandırmasınlar. Hangi köylüymüş ya?
ben
Bana o köylülerin adlarını versinler ya. Hayır, bir şey soracağım bir saniye.
ben e,
Şimdi bakın, bu ekranlar hiçbir zaman yalan konuşmadı. Bu ekranlarda hiçbir zaman ne ben ne arkadaşlarım ne herhangi bir program yapımcımız yalan konuşmadı. Yalan konuşulursa, iftira atılırsa mahkemeler orada. Buyursunlar hangi mahkemeler açmışlar, ne istinaden açmışlar, buyursunlar söylesinler ve hangilerini kazanmışlar. Şimdi ben yine söylüyorum. Algı yapmaya gerek yok. Algı yapmaya gerek yok. Bu burada izledik, demin gördük. Ne diyor? Köylü kadınlarını. Hangi köylü kadınları ya? Burada Ünye'nin en büyük, en bakın. Şimdi konu konuya geliyor. Ee, bu arada e, Ünye'deki fındık e, firmaları var biliyorsunuz. E, onları da tebrik edeyim. Türkiye'de ihracatta üç tane Ünyeli firma var arkadaşlar. Bunlar Sayın Ticaret Odası Başkanı Mustafa Uslu'nun fabrikası olan Uslu Fındık, sonra Durak Fındık, sonra da Dost Fındık.
Uslu fındık.
Bunlar şu anda ilk yirmideler. İlk yirmideler ihracatta fındık üzerine. Bizim altınımız var, altınımız. Altınımız nedir? Bu bugün Arabistan'a gidip de petrolü bırakın da şuradan başka bir şey ihraç edin demeye geliyor ya. Böyle bir şey demiyor.
Arap Arabistan'da su aramak gibi bir şeydi.
Biz tabii tabii Arabistan'da. Şimdi şöyle bir şey var. Elimizde fındık var mı? Var. Sayın Tavlı, fındıktan anlıyor musun? Tüccarsın. Tüccarlığın var. Anlıyorsun. Madem öyle ne yapacaksın biliyor musun? Söyleyeyim sana. Kur fabrikayı.
Kur fabrikayı madem, ver üç yüz beş yüz kişiye istihdam alanı. Bir sürü gariban fakir fukara var. Ha o fabrikalara zaten zenginler girmez. Durumu iyi olanlar girmez. Asıl ihtiyacı olanlar girer, çalışır. Çünkü görüyoruz fabrikalarda daha çok kimler çalıştığını, fındık fabrikalarında. Ee, geçim seviyesi, ekonomik seviyesi alt seviyede insanlar. Böyle işleri anlamayacağım iş değil. Ha bazı korktuğun ağa babalar varsa, bu işe belediye girerse ekmeğimiz kesilir, ekmeğimize kan doğurur diye düşünüyorsa, perde arkasında başka olaylar varsa bilemeyiz. Ama bu memlekete güzel bir hizmet yapmak istiyorsan çayı, tostu, hurmayı bırak. Bunları bırak. Kimseyi kandırma yani. Tamam, bunları bırak. Ha ben senin adına şunu söyleyeyim. Ben seninle ilgili çok şey konuşmak da istemiyorum. Çünkü benim nezdimde Ünye'de şu anda yaşanacak beş sene boşa gitmiştir. Ama bir Ünyeli olarak ben çocuklarıma, iki tane çocuğum var. Tor- yeğenlerim var. Ünye'ye çocuklarıma bırakmak istediğim bir şeyler var. Ünye'ye güzel şeyler bırakmak istiyorum. Dediğim gibi o yüzden bu eleştirilerim. Halk, halka, halktan aldığım yorumlara göre eleştirelim. Yoksa benim nezdimde Hüseyin Tavlı'ya değil beş dakika, beş yıl, beş dakika bile konuşmam. Ama benim gazetecilik vasfım olduğu için konuşuyorum. Yanlış anlaşılmasın.
Bazı e, doğruları söylemek gerekiyor. Söylenmesi gerekiyor. Şimdi e, hurma ile alakalı bu atak, şimdi işin şakası bir yana, e, tamam olabilir. Ne zaman olabilir? Bunu atak olarak ne zaman söyleyebilirsiniz? E, bütün projeleriniz tamdır. Kalkınmış bir şehir noktasına gelmişsinizdir. Yapmanız gerekenlerin hepsini tamamen yapmışsınızdır. Akabinde dersiniz ki biz fındıkta artık ilerledik. Biz yol kenarlarında fındık büfelerimiz var. Şehri bilmeyen insanlar buradan geçerken biz bu insanlara fındık ikram edip satabiliyoruz.
Evet.
Çay sohbeti yaptırabiliyoruz dersiniz. Ondan sonra hurma balı yaparsınız. Şimdi baktığımız zaman da e, Ünye'de yaklaşık beş altı bin ton gibi bir hurma var.
Evet, yani yok denecek kadar az.
Bunu hep kalkındırırsanız ne kadar kalkındıracaksınız? Nereye satacaksınız? Ne yapacaksınız?
Evet, nereye satmış?
Bu onların problemi.
Kendisine sor buradan.
Artık e, satamadıklarını hediye ederler. Şu olur, bu olur. Ha, şu da olabilir bakın. Ben şu noktada katılırım. Dışarıdan gelen bir misafir, sanatçı olur, siyasetçi olur. E, bir hediye paketi yaparsınız. Hediye paketinin içerisine fındık, hurma balı, kurutulmuş hurma, bunları koyarsınız.
Evet.
Satmaya da gerek yok. Ticari anlam taşımaya gerek yok. Tanıtmak amacıyla yapılabilir. Amenna, ama ya biz önce kendi fındığımızdan bir rahatlayalım.
Bir gelişmiş bir şehir kıvamına gelelim. Ondan sonra hurmayla alakalı e, tanıtımlarımızı yapalım.
Bir de işin ilginç tarafı.
Bütün işlerimiz biz fare geçemediği delikte e, kuyruğuna teneke bağlar misali. Biz hani bütün işi çözmüşüz gibi sadece hurma balımız kalmış. Ulusal kanalda yer almışız. Çok güzel, mükemmel. İnşallah bundan sonraki ulusal kanallarda yer alması da şehrin, kentin güzel şeylerle olur. Ha ben şu konuda da e, size katılmıyorum. E, beterin beteri vardır. Biz ulusal kanallara daha kötü şeyler için de çıktık. İşte hayvan barınaklarındaki olumsuzluklarla ilgili de çıktık. Veya şehrin olumsuz yönleriyle de çıktık.
Tamam, onlar bizim kabahatimiz mi?
Öyle çıkmaktansa, öyle çıkmaktansa hurma balıyla çıkmak yine iyi.
Onlar, onlar bizi yönetenlerin beceriksizliği. Bakın.
Bir kademe yukarıya geldik.
Bakın Yunus Bey.
Tam yukarıya gelemedik ama bir kademe yukarıya geldik sadece.
On numara konuya değindiniz. O beceriksizliklerini halletsinler. Hurmaları boş versinler. Sen Ünye'deki ilk önce sorunları bir hallet. Sonra hurmaya gel kardeşim. Yani anladın yani. Ha bir de buradan tarım ilçeye soruyorum. Ee, her yeri teftiş ediyorsunuz. Her yeri inceliyorsunuz. Fırın bırakmadınız, lokanta bırakmadınız. Yani e, pastane bırakmadınız. Ya burası ne kadar hijyenik? Bir de ona bakın. Doğru mu? Hijyenik mi bakalım? Kurallara uygun mu? Bir bakın ya, normal aynı aynı köy usulü gibi. Yani bugün nenelerimiz, anneannelerimiz, babaannelerimiz yaptığı gibi yapıyorlar. Ya belediye öyle de yapmayacak. Giysiler olacak, kıyafetler olacak. Ne bileyim, hijyenik bir ortam olacak. Neyse vesselam yani biz neyse balık baştan kokar zaten, problem değil.
Hele de ekrana çıkıyorsun. Fazla uzatmaya gerek yok. Fazla uzatmaya gerek yok.
Hele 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 ben hele hele ben dediğim gibi bu konuyu beş dakika bile konuşmaya gerek yok.
Ben şimdi
Benim için yani üzücü bir olaydır. Bunu geçelim diyorum, başka konuya gidelim.
dün e, yapılan bir toplantıya dönmek istiyorum. Önce e, yorumlara bir bakalım. Ali İnce selamünaleyküm, hayırlı akşamlar, iyi yayınlar demiş ve aleyküm selam efendim. Hayırlı akşamlar diliyoruz.
Merhaba.
Mustafa Efe, Efe Mıstık meşhur e, izleyicimiz.
Evet.
Selamlar herkese, iyi yayınlar dilerim.
Hayır.
Kolay gelsin demiş. Mustafa Efe e, bir ara bir melemen ziyafeti de çektirirsin artık bize. Daha bir şey demiyoruz biz buradan. Sayın Adnan Sobi Başkanımız, e, Mustafa Efe'de servis vardır diye biliyorum.
Mustafa evinde servis var mı? Vallahi bilmiyorum, servis varsa servis varsa yani programımızın bitmesine bir aşağı yukarı bir yarım saat var.
İzleyip de bize melemen göndermiyorsa ben hiçbir şey demiyorum Efe Mıstık. Evet, e, Sayın Adnan Başkanım iyi yayınlar
Buradan çağrı yaptık.
Mesaj alan.
Evet.
diliyorum sevgili dostlar demiş. Adnan Başkanımıza da buradan selamlarımızı iletelim.
Evet, buradan selamlarımızı. Gerçekten en duyarlı başkanlardan biri Ünye için.
Laf araya karışmasın. Adnan Bey, Adnan Bey onunla ilgili yine konuşacağım.
Hakkını verelim.
Laf araya karışmasın. Efe Mıstık duydu.